Vay be, çok güzel.
Bu değil. Ben farklı bir şey istiyorum. Bunlar herkes yapıyor. Bu sıradan.
Maşallah maşallah.
İşte bu.
Erken billahi böyle bir şey var mı ya?
Çok klas, çok kaliteli.
Başka bir şey düşünemiyorum. Başka bir şey gözümün önüne gelmiyor. Başka bir şey düşünemiyorum ya. Ya kafamın içinden çık.
Ben Oray Bey değilim. Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im.
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Abi bu bu inanılmaz, inanılmaz bir şey bu.
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Yok. Peki.
Olur olur yeriz yeriz.
Böyle bir şey mi var? Dünyada yeryüzünde nerede görülmüş ya? Bu ne ya? İyice artık şeye çevirdiler işte, oyuncağa çevirdiler. Dalga mı geçiyorsunuz be?
Ben bilmem.